Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi tam da şu anda sana karşı ne hissediyor, ne düşünüyor, planı nedir? Bunlarla ilgili bir açılım olacak. Umarım faydalı, güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Tabii bu arada sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki sadece bunu yapan arkadaşlarım benim enerjilerime dahildir, enerji alanıma dahildir. Bunun dışındaki arkadaşlarımı kapsamamaktadır. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlarım. Evet, dışarıdan da sesler geliyor ama kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Burası böyle çok geniş bir bahçesi olan bir e, alan, site. O yüzden siz bana odaklanın arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi, sizin enerjiniz ve ortak enerjiye bakmak istiyorum. Haydi bakalım ortak enerjide neler var? Evet, sizin için, daha doğrusu aklınızdaki kişi için arkadaşlar Şems geldi. E, aklınızdaki insan bazı konularda aydınlanmış olabilir, güç ve başarı kazanmış olabilir madden ve manen. Pozitif bir enerji içinde. Baba ile arasında bir takım e, olumlu ya da olumsuz durumlar meydana gelmiş olabilir. Bir kısmı babayı bir e, otorite figürü olarak algılayıp biraz böyle ona benzemeye çalışıyor olabilir. E, egosal sorunları da olabilir tabii ki. Size vaki çıktı arkadaşlar. Oldukça çekici ve sevimli bir insan olabilirsiniz. Cazibeniz gerçekten çok yüksek. Maddi açıdan şanslı bir döneme girmiş olabilirsiniz ya da doğuştan getirdiğiniz maddi bir şansınız olabilir. Hayatın keyfini çıkarıyorum diyorsunuz şu anda belki de. Ve aşırı bağımlılıklardan e, kaçınmaya çalışıyorsunuz. Ya da o, o tip olaylar yaşıyorsunuz ki bu bağımlılıklardan sizi çıkartacak şekilde yönleniyor olabilir hayatınız. E, ve e, normal sınırlarda durmaya çalışıyorsunuz. Aşırı uçlarda yaşamaktansa e, normal sınırı çizgi tutturmaya çalışıyorsunuz. E, ve bu şekilde yaparsanız elinizdekileri kaybetmeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Dolayısıyla burada biraz bağımlılık etkisini verdi sizinle alakalı. Her türlü bağımlılık olabilir. Ortak e, durumda ise özgürleşme ve hakkaniyet eşitlik durumlarını verdi. Arkadaşlar iki şekilde yorumlayacağım. E, bir kısım arkadaşımızın arasında özgürlükle ilgili yoğun problemler olabilir. Bir baskı durumu, özgürlüğü kısıtlama durumu, her şeye karışma durumu. E, bu bir hakkaniyetsizliğe yol açmış olabilir, bir eşitsizliğe yol açmış olabilir. Ya da taraflardan biri çok sadık, çok bağımlı hareket ederken, çok bağlı hareket ederken bir taraf çok özgür davranmış, asi davranmış, kendi yoluna gitmiş olabilir. E, o yüzden de böyle bir eşitsizlik teması var burada.
Ya da bir kısmı için şu anda bir özgürleşme istiyor olabilir her iki tarafta. Yani karşı tarafa istediği, hak ettiği özgürlüğü vereyim, özgür alanı tanıyayım, e, şeklinde. Ya da hiç bu şa-, bu tarz bir durum yoksa özgürlükle alakalı, e, eşitlik ve adalet teması var arkadaşlar. Her iki tarafta birbirinden bir eşitlik bekliyor olabilir. Bir hakkaniyet bekliyor olabilir. Çünkü terazinin dengeleri bozulmuş anladığım kadarıyla. Tabii spesif-, e, spesifik olarak bu özgürleşmeyle alakalı, e, özgürlük konusuyla alakalı ola-, olabileceği gibi farklı konularda da bir dengeye gelme niyeti her iki insanda da mevcut gibi gözüküyor. Peki haydi bakalım. O halde aklınızdaki insanın genel bir durumuyla başlamak istiyorum. Evet, şuradan bir alalım. Bakalım şu anda kendini nasıl hissediyor? Şu anda kendini nasıl hissediyor bir bakalım. Evet, ağacın ruhu çıktı arkadaşlar. İlk verdiği kart bu oldu. Kökleri sağlam bir temel oluşturmuş kişi şu anda hayatında. Bu ilişkiler olur, iş anlamında olur. Pek çok konuda sağlamlık istiyor. Sağlıklı ve huzurlu bir, e, durumda olmak istiyorum diyor her anlamda. Hatta şu anda insanlarla arasını bu manada, e, daha sıkı bir hale getiriyor olabilir. E, dıştan çok sakin gibi gözükse de içten, e, gerçekten bir volkan gibi aklınızdaki insan. Aslında içinde patlamak üzere olan duygular ve düşünceler var ama bunları bastırıyor bir yandan. E, dışarı çok fazla vurmuyor arkadaşlar. E, ve öfke ve sinir, e, kontrolü sağlıyor diyebilirim. Yani sanki böyle bir baskılama durumu olmasa, kendini kontrol etmese en ufak şeyde bir sinir ve öfke durumu dışarı çıkabilir ama kişi bunu çok yoğun bir şekilde bastırıyor. Ee, bir takım hatalardan ders almamış bu kişi arkadaşlar. Dolayısıyla bunlardan ders almadığı için, e, tekrar tekrar aynı şeyi yaşadığını söylüyor. Özellikle güven sorunları ve sadakati verdi burada. Bu kişi belki sadık kalamıyor. Belki bu kişinin karşısına çıkan insanlar onun sadakatini ve güvenini, e, doğru şekilde değerlendiremiyor, kıymet bilmiyor. Biraz bu konuyu verdi. Bu biraz bu insanın karanlık yönü, biraz bu insanın içine attığı, e, yönü diyebilirim. E, kendisi aslında sadakatli biri ya da belki bu şekilde davranmak istiyor olabilir. Bu tarz bir insan. E, ve şöyle bir duruşu da var tabii ki. E, dosta gül, düşmana diken gibiyim diyor. Burada böyle bir ayrımı da var. Yani bu kişi insanları tamamıyla kendi hayatına alabilen biri değil. Biraz böyle seçici, gerçekten sevici, güvenici, dostu gibi olacağı insanları hayatına alması zor. Ama aldıktan sonra, e, onlara çok iyi davrandığını ama gerçekten de düşman olduğu insanlara da en kötü yönlerini gösteren biri olduğunu söylüyor. Böyle uçlarda yaşayan biri. Genel anlamda, e, masum, nazik, terbiyeli, mahzun birinden bahsediyoruz. Özellikle neden mahzun? Çünkü diyor ki derdim anlaşılmıyor. Çoğu zaman, Ee, bir şeyleri insanlara anlatmaya çalışıyorum fakat insanlar anlamıyorlar ya da işlerine geldikleri gibi anlıyor. Dolayısıyla asla kendimin yeterince anlaşıldığını düşünmüyorum, e, diyor. E, bu kişi bazı adımlar atmış, bazı tohumlar e, ekmiş, bunların filizlendiğini, e, pek çok konuda umutlarının canlandığını e, söylüyor. Adeta bir bahar ruhu gibi, ilkbahar ruhu gibi kendini tazelediğini söylüyor. Bir o kadar da sessiz bir insan arkadaşlar. Ya bu dönem böyle ya her zaman böyle duygularını içinde yaşayan, durgun, durağan bir dönemden de geçiyor olabilir aynı zamanda. Belki bunun vermiş olduğu bir etkidir. Ya da hayatı böyle rutine binmiştir ve sürekli bu rutinden dolayı bu insan sessiz, içe dönük e, durumda işte hayatında, işinde, gücünde devam ediyor olabilir. E, ama içinde derin anlam barındıran biri. Yani dıştan çok sessiz ya da çok yüzeysel gibi görünen biri. E, ama kendi içinde çok büyük derinlikleri olan, e, işte hayal gücü olabilir, duygu dünyası, düşünce dünyası olabilir. Çok derinlik barındıran birinden bahsediyoruz. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Peki sizinle ilgili durumlara bir bakalım. Bu kişi sizinle ilgili neler, neler düşünüyor, neler hissediyor? Evet, bayağıdır kullanmıyordum. Şu destelerle ilerleyelim bakalım. Sizinle ilgili tam da şu anda ne duymamız gerekiyorsa hepsini duyalım. Olumlu ya da olumsuz tüm durumları bilmek istiyoruz diyelim, değil mi arkadaşlar? Sadece iyi şeyler söylemiyoruz burada. Bir bakalım sizinle alakalı anda neler var. Evet, bir sürtüşme durumunu verdi. Sürtüşme yaşamış olabilirsiniz. Ya da hala daha bunu yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kişi özellikle bundan bahsetti. Ee, burada bir uzlaşı durumu istiyor yalnız. Merkeze verdiği kartta bu var. Onunla sürtüştük. Bazı konularda e, birbirimizi e, zorladık. E, fakat uzlaşmak istiyorum diyor. Ya da bir kısmı arabuluculuk istiyor olabilir. Belki bir takım insanların araya girip size destek olmasını istiyor olabilir. İşte akıl vermek olabilir bu. Yol, yön göstermek olabilir. Akıllı ve bilge insanlardan. Ee, ya da işte e, belki tanıdıklar varsa, ortak tanıdıklar, onlarla alakalı böyle bir arabuluculuk isteği olabilir kişide. Evet, bir geri çekilme durumumuz var. Ee, biliyorum her iki tarafta arayı bulmak istiyor, ortayı bulmak ve uzlaşmak istiyor. Ee, ama bir o kadar da geri çekildik diyor arkadaşlar. Ama burada bir bağlılık durumu da size karşı söz konusu, bunu söyleyeyim. Ve sizi düşündüğünde gerçekten çok fazla hissediyor, çok fazla duygulanıyor. Size karşı bir duyarlılık gelişmiş durumda. Yani biz onunla ne kadar sürtüşsek de, ne kadar çatışsak da, ne kadar uyuşmazlıklar olsa da biliyorum ki aslında bu bizim büyümemiz için bir kural. Ee, dolayısıyla bu kişi bunun size olumlu yönde döneceğini düşünüyor ki burada büyücü kartını da vermiş. Bu durumu büyük oranda kendisi halletmeye çalışacak gibi gözüküyor bana.
Ee, burada hani arabulucular var ama büyük ihtimalle benim hislerime göre kendisi bu durumu gerçekleştirecek gibi gözüküyor ve diyecek ki size geçmişi bırakalım. Geçmişi bir tarafa bırakalım. Evet, ne olduysa oldu. Biz bundan sonrasına bakalım. Biz büyümeye bakalım. Uyuşmazlık kaçınılmazsa ortak paydada buluşmayı öğrenelim şeklinde düşünüyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki ona karşı çok samimiyim. Yani onunla ilgili duygularımda çok samimiyim. Ona karşı bir ön yargım yok. Hatta ruhlarımızın birbiriyle tamamıyla bütünleştiğini hissediyorum diyor. Zevkler, benzer durumlar. Burada bir ortaklık var. Belki bir araya geldiğinizde tam bir kaynaşma, bütünleşme var. Tam da benim aklımdan geçeni söylüyor ya da tam da benim sevdiğim şeylerden hoşlanıyor. Hissiyatı var. Bir iç içe geçme durumu söz konusu. Belki ruhsal bir e, bütünlük, bir ruh eşi bağlantısı da olabilir. Ve sizinle ilgili arkadaşlar bu kişi kadere teslim olmak istiyor. Çünkü diyor ki onunla ilgili duygularımı artık tanıyorum diyor. Tanımaya başladım diyor. Belki size bir şans vermiyordu. Belki duygularını tanımıyordu. Sizin duygularınızı tanımıyordu. Bir önyargıyla yaklaşıyordu. Ama burada çok samimi bir şekilde sizinle bütünleşmek isteyen, kadersel bir bağ olduğunu düşünen ve ben artık kadere teslim olmak istiyorum. Duygularımı tanımaya başladım. Ya da kendi kendimi çözmeye başladıkça bu duygularla barıştım. Onunla barıştım diyen biri var. Evet, sizi çok fazla tükettiğinin farkında. Belki size bir takım yaptırımlar yapmış olabilir. Kendisini tüketmiş olabilir. Bir vazgeçmişlik içinde e, davranmış olabilir. Hatta bir kısmı pragmatik bir yaklaşımla, yani faydacı bir şekilde size yaklaşarak bir şeyleri elde etmeye çalışmış olabilir. Ama şu anda e, ben diyor duruldum. E, duruldum. Daha sakinim, duygularımı tanıyorum, duygularımın farkındalığına ulaştım. Ve bu noktada da senle e, bütünleştiğimi hissediyorum ve sana samimi duygularla gelmek istiyorum diyor. Yani size karşı bir ön yargısı yok bu insanın arkadaşlar. E, bunu belirtmek istiyor ve size yaklaşmak istiyor arkadaşlar. Evet, burada bir yaklaşma durumu var. Bir takım oyuncusu gibi birlikte bir amaca adayarak kendimizi, bağlılığımızı da ortaya koyarak ilerlemek istiyorum diyor. Burada bu yönde bir istek var arkadaşlar. Ee, ve bir geçiş döneminde olduğunuzu söylüyor aslında. Yani sanki bu geçiş dönemi her neyse bunu atlattıktan sonra çok daha büyük bir fedakarlıkla size gelmek, adeta bir takım oyuncusu gibi üzerine düşen vazifeleri yaparak tam bir bağımlılıkla ilerlemek istiyor. Bağlılıkla ilerlemek istiyor. Fakat bu insanda bir açgözlülük var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani belki aranızdaki engeller bu açgözlülükten kaynaklandı. Madden, manen, ikili ilişkiler anlamında bir açgözlülüğü varsa bu insanın, bir şeylerin azıyla yetinemiyorsa belki bu sizin birbirinize sürtüşmenize sebep olmuş olabilir. Bunları da geride bırakmak istiyor anladığım kadarıyla. Bu insan çatışmadan sonra bir uyum yakalamak istiyor.
Çok böyle ateşli, çok çıkışları, ani çıkışları olan, çok fazla öfkesi olan biri ise ki biraz evvel e, kendi içinde e, yoğun duyguları olan ve bunları bastırmak için, bu öfkeleri, duyguları bastırmak için yoğun savaş veren birinden bahsetmiştik. İşte çok böyle ateşli e, biri ise, öfkeli biri, biri ise şu anda ben burada bir sakinlik ve dinginlik görüyorum. Ya da bu moda geçmesi gerektiğini düşünüyor ki sizinle o uyumu, yakaladığı uyumu, bütünleşmeyi devam ettirebilmesi için bu konuda da samimi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, iki kere altını çizdi. Bu insan gerçekten çok açgözlü. Parasal konularda olabilir, ikili ilişkiler olabilir. Tek bir kişiye bağlanmak yerine pek çok insanla görüşen, konuşan, flörtöz biri olabilir. Büyük ihtimalle bu çatışmaların temelinde de bu var gibi gözüküyor. Ama burada yine her iki kartta da bağlılık temasını verdi. Demek ki bu kişi aslında kendi içinde bir yerlerde bir bağlılık da geliştirmek isteyen, bunun eksikliğini de hisseden biri ve size karşı bunu da hisseden biri aslında anladığım kadarıyla. Ve bu kişi kendi içgörülerine şu an kulak veriyor. Yani kendi iç sesini dinliyor. Bu manada bir atılım gelecek size arkadaşlar. Evet, diyor ki sabit fikirli davrandım. İlerleyemedim. Çok büyük atılımlar gösteremedim. Ee, bir kısmı menfaatleriyle size yaklaşmış olabilir. Çok fazla sabrınızı sınamış. Şu anda bu kişi arkadaşlar e, büyük bir atılımla başarı kazanmak istiyor. Her iki kartta da başarının altını çizdi. Ben diyor başarı kazanmak istiyorum. Bu başarı nedir? Kiminiz için tekrar bir araya gelmektir. Kiminiz için bir zeytin dalı uzatmak, bir barışmaktır. Kiminiz için size söyleyip yapamadığı, hayata geçirmek istediği şeyleri hayata geçirmektir. E, ama burada en büyük başarılarından biri de şu olacak gibi gözüküyor bana kalırsa. Bu insan biraz böyle menfaatçi ve açgözlü birine benziyor. Birkaç kartta altını çizdi. Herhalde bununla alakalı bir atılım ve size farklı bir yönle gelmek. Yani artık ben menfaatim için sana gelmiyorum. Gerçekten seninle bütünleştiğim için, seni kendime benzettiğim için gelmek istiyorum. Ve bu sefer açgözlülüğümden sıyrıldım. Daha dingin, daha sakin, daha makul e, enerjilerdeyim, vaziyetteyim, haldeyim şeklinde gelecek gibi gözüküyor. En büyük e, değişimi bu yönde olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve şunu söylüyor, sizinle ilgili duygu ve e, durumlarda e, sabit kalıplara sahip bir insan olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Evet, mutluluğun peşindeyim diyor ama zorlayıcı yönlerim var. Özellikle iç huzuru olmayan birinden bahsediyor olabiliriz. Bu iç huzuru olmama durumu e, size karşı sabit kalıplarla gelmesine, sizi bu sabit kalıplara sokmak istemesine ya da sen benim kalıplarıma uymuyorsun deyip sizi dışarıda bırakmasına sebebiyet vermiş olabilir.
Sürekli uysal olması gereken, boyun eğen taraf olması gereken siz olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu dolayısıyla sizi biraz, e, mutluluk çizgisinden uzaklaştırmış. Her ne kadar kişi de bu mutluluğu arzu etse de. Ve biraz da bu kişi avcılıkla ilerlemiş arkadaşlar. Yani hoş bir tabir değil ama, e, sanki böyle, e, sizi elde ettikten sonra farklı mecralara, farklı insanlara, farklı ilgi alanlarına kendini çevirmiş olabilir. İşte ve bir kısmı da yalanlar söylemiş olabilir. Ee, burada bunun da bir, e, aslında dile getirilişi var arkadaşlar. Yani aslında normal ritminizi bozmuş. İlerleyecekken, akışta gidecekken bunları bozmuş. Dolayısıyla, e, biraz da bundan bahsediyor arkadaşlar. Söylenen yalanlar, e, bir takım kalıplara sizi uydurmak, kendisi uymak yerine sürekli bu uyumu sizden bekleyen taraf olmak. E, yaptığım hatalardan da diyor ve takıntılı bir kişilik olabilir. Biraz bundan bahsetti. Zorlayıcı ve, e, gerçekten çok kolay bir ilişki sunmayan biri olabilir. E, bundan bahsediyor arkadaşlar. Bunlar da diyor seni çok fazla, e, zorladı. E, ama bu konuda kendimi düzeltmek istiyorum diyor. Burada bir atılım var. Ve dediğim gibi size menfaatlerle geliyorsa, açgözlülüklerle geliyorsa, e, ve sürekli sizin boyun eğmenizi, uysal davranmanızı istiyorsa, uyum istiyorsa burada tam tersi bir atılım niyeti var. Çünkü bu sürtüşme ve çatışma her neyse bizi bizden uzaklaştırdı. Ee, ve bu daha da kötüye gidiyor. Şu an benim bir şey yapmam gerekiyor diyor. Geçmişi bırakmam gerekiyor diyor. Evet, bu şekilde geldi arkadaşlar. Peki o halde hadi bakalım Rumi'den de bu açılım için şöyle iki tane cümle seçmek istiyorum. Rumi bize ne söyler? Beni dinleyen arkadaşım bu kişiyle alakalı, ilişkisiyle alakalı neyi bilmeli? Hangi konuda kendini geliştirmeli? Evet, kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap dedi arkadaşlar. İlk gelen kartımız bu oldu. Bu konuda biraz, e, harekete geçmeniz gerekiyor. Yani özellikle dua konusunda dua etmiyor olabilirsiniz ya da bir şey isteyip sonrasında bırakıyor olabilirsiniz. Burada biraz böyle istemek, talep etmek, dua etmek, Allah'a yüzünü dönmek, ne istiyorsan sadece ondan istemek önemli. Ee, dünya hedef, dünya, dünyanın gelip geçici heveslerinden belki belli oranda sıyrılmak, e, bu faydalı olacaktır. Böyle bir mesaj geldi. E, bu şekilde kalbinizdeki acıdan kurtulabilirsiniz dedi arkadaşlar. Yürek acısı gibi acı yoktur dedi. Evet, en kötü acı aslında bu. Ve sen kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru gidersen, yolculuk yaparsan, harekete geçersen bu manada aslında yüreğindeki bu acıyı da hafifletebilirsin dedi. Evet, bu şekilde geldi. Çok netti. Umarım faydalı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.